Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Enerji dolusunuz.
Evet, enerjikim. Aksesuar almaya geldik.
Başka neler alacaksınız?
Koltuk alacağız, sandalye bakacağız.
İçeride neler var merak ediyor musunuz?
Ay, çok sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs>
Hadi o zaman hemen içeri geçelim.
Oh, hoş bulduk. Oo, lokum. Bir tane alıyorum. Teşekkür ederim.
Yani biraz yemekten anlıyor, evet. <chuckles>
Özge biraz akıllı olsun, fazla bu kadar konuşmasın. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koltuk bakacağız. Ne tarafta?
Buyurun yardımcı olayım hanımefendi.
Sağ olun.
Koltukların hepsi rengarenk.
Evet, çok güzel. Umarım annem bayılır.
Çiçek desenleri de çok hoş.
Çok güzel.
Yatak olabilen modellere bakacaksınız herhalde.
Kesinlikle. Evet, yatak olmalı. Bunlar olmuyor mu?
Bu yatak olmuyor maalesef. Country tarzında yatak olmuyor.
Evet. O zaman kalkalım. Oo, bunlar çok güzel. Mavi harika.
Tam da aradığınız renk.
Kesinlikle benim rengim. Maviyi çok seviyorum.
Mavi. Yani bence <chuckles> benim, benim zevkime hitap etmiyor.
E ben onların zevkleri bana hiç uymaz. Ya onlar daha koyu renklere, daha böyle duru renklere, taba renklere. E ben onları sevmiyorum.
Evet, annemle benim zevkimiz pek uymuyor.
Sıfır makastır. Tuttuğunuz gibi çektiğinizde olduğu yerde hemen açılabilir.
Aynı şekilde bu tarafta oluyor.
Tabii aynı şekilde o tarafta olabiliyor hanımefendi.
Evet. Çok güzel.
Annemin tepkisini merak ediyorum maviyi görünce mesela. Eğer maviyse tabii, <chuckles> onu da bilemiyoruz ama.
Annem kesin tembihlemiştir o konuda da. Ablam ne kadar uyumuştur onu düşünemiyorum yani.
İşte bütün sıkıntı, problem orada. Bunları kesinlikle annem beğenmez. Biraz daha pembe tonlarında.
Tabii ki seçeneklerimiz.
Bakalım benim değil annemin istediği olsun. Evet. Bunlar çok güzel. Bunun kumaşı sanki biraz daha farklı.
Bu flower kumaştır. Bu da silinebilir, leke tutmaz özelliğine sahiptir.
Evet.
Açılabilir, yatak olabilir hanımefendi.
Yatak oluyor.
Evet.
Aynı şekilde diğeri de.
Bu daha rahat galiba.
Bu evet. Güzel, çok güzel.
Ya annem işte çiçekli koltuklarım olsun. Hep hayalinde bunlar var.
Çiçekli, pembeler var. Yatak olabiliyor. Bunlar çok güzel. Peki bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı iki bin T L hanımefendi.
Koltuklarımı acaba tahmin ediyorum açık renk almıştır.
Arkasından kendinize doğru çekip bıraktığınızda çok pratik bir şekilde açılabiliyor hanımefendi.
Evet.
Kocaman bir yatak olabiliyor.
Evet, çok güzel.
Anneniz de beğenecek.
Annemin evet çok hoşuna gidecek. Hem çiçek olması, yatak olması, pembeli olması kesinlikle beğenecek.
O zaman hayırlı olsun diyelim.
Güle güle kullanın.
Tamam, bunu alalım o zaman.
Şimdi neye bakıyoruz?
Şimdi sandalyelere bakalım.
Yine buldunuz maviyi.
Ay kesinlikle. Ama çok güzel.
Ama ben mavi falan istemiyorum ya.
Kesin mavi ağırlıklı alışveriş yapmıştır ve eğer doğruysa tahminimiz annemle güçlerimizi birleştirip onun üzerine gitmeyi düşünüyoruz.
Bana kalsa ben bunları alayım gideyim.
Ama annenize alıyoruz Özlem Hanım.
Aynen. Ah anne ah ah, yoksa mavileri almıştım.
Neyse, biz yine de ona uygun şeyler bakalım.
Sandalyeler arasında gezinmeye devam ediyoruz.
Bunun kumaşı da silinebilir.
Evet.
Yani kumaştan yana sıkıntımız yoktur hanımefendi.
Çok rahat. O gerçekten çok rahat. Evet, bu herhalde alacağımız koltuklara da uyar. Renk olarak da uyar.
Farklı renk, renk seçenekleri de vardır. Buradan istediğiniz renklerde de yaptırabiliyoruz hanımefendi.
Evet. Evet. Ama sanırım bu renk uygun. Çok güzel. Bunların fiyatları nedir?
Bunların tane fiyatları yüz T L'dir hanımefendi.
Tane fiyatı.
Evet.
Tamam. O zaman bu olsun. Tamam. Kararımızı verdik.
Hayırlı olsun diyoruz biz de.
Teşekkür ederiz.
Sırada aksesuarlar var.
Reyonumuzu şöyle sırasıyla dolaşalım hanımefendi.
Tabii.
Cam aksesuarların olduğu yerdir.
Özlem Hanım yine mi mavi?
Evet, bu sefer mavi alacağım.
Hep annenizin renkleri olacak değil ya.
Hep de onun istediği olmasın. Bir tane de bizim istediğimiz olsun. Beğenmezse de ben alırım onu artık.
E kötü bir şey alırsa kızarım. Niye kızmayayım? Boşuna paramı harcasın yani.
Bunlar çok güzelmiş. Şöyle aslında <laughs> sizde tam Ahmetli Kıvanç olmuş olur. Bunlar tam bizimkilere göre. Bunun fiyatı nedir?
Bunun peşin fiyatı otuz T L'dir hanımefendi.
Evet, bu, bu olsun.
Tamam.
Onun da kendine göre zevkleri var ama bana göre zevklerimiz pek uyuşmuyor.
Başka düşündüğünüz bir şeyler?
Ay, bunlar da çok güzelmiş. Bunun fiyatı nedir? Buna bayıldım. Çok hoş.
Tabii ki bir saniye bakayım hanımefendi ben ona. yirmi lira hanımefendi.
Bu, bunlar herhalde be- beraber mi? Yok, ayrı.
Ayrı ayrı. O da on dört T L'dir.
Evet.
Toplamda otuz dört T L.
Evet, bu çok hoşuma gitti. Bu olsun.
Annesi için en güzel aksesuarları alan ev sahibimiz ödeme yapmak için kasaya geçiyor.
Bu müşterimizin almış olduğu ürünler hanımefendi.
üç bin kırk altı T L. Var mı bir indirim?
Aa, evim şahane için düz yaparız. üç bin lira olur hanımefendi.
Tamam. Tamam oldu.
Yatak olabilen koltuk, sandalye.